Herkese merhaba. Bugün sizinle minik kambur balina öreceğiz. Ee, uygun ip ve tığ kullanarak istediğiniz iple örebilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi boyutu elim kadar. Altını beyaz, üstünü mavi öreceğim ben. Ama isterseniz siz altını ve üstünü aynı renk örebilirsiniz. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Ee, şimdi başlayabiliriz. Evet, bu ördüğümüz diğer tariflerden farklı olarak e, sihirli halkayla başlamadığımız bir oyuncak. E, zincirle başlayacağız ve e, mavi iple altı zincir çekerek başlıyorum. altı zincir çektikten sonra ikinciye batıyorum ve beş sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi diğer sıraya geçerken bu işlemi her seferinde tekrarlayacağız. Bir zincir çekiyoruz her sıranın sonunda ve ters çeviriyoruz işimizi. Şimdi ikinci sırada bir arttırma yapıyorum. İlk baştaki sık iğneye iki, iki tane batıyorum. Sonra bir sık iğne örüyorum. Sonra sıradakine aynı sık iğnenin içine üç tane batacağım. Yani burada iki kere arttırma yapmış olacağım. bir, iki, üç. Bakın bu üç sık iğneyi de alttaki tek sık iğnenin içine yaptım. Sonra tekrar bir sık iğne örüyorum yandakine. Ve sonuncu sık iğnemizi tekrar arttırıyorum ve aynı ilmek içine iki tane sık iğne yapıyorum. Evet, ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi bir zincir çekiyorum ve üçüncü sıraya geçiyorum. Ters çeviriyorum. Şimdi burada arttırma eksiltme yapmayacağız. dokuz sık iğnemiz var. dokuz tane öreceğiz. Zincir çektim ve döndüm. Şimdi burada dört sık iğne örüyoruz. Ve beşinciye yine üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi tam ortasından yine bir arttırma yaptım. Ve tekrar dört sık iğne yapıyoruz. Evet. Diğer sıraya geçiyorum. Burada da yine beş sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve ortadan yine arttırıyorum. Aynı ilmeğe, aynı sık iğneye üç tane sık iğne yaptım. Ve tekrar beş sık iğne yapıyorum.
Evet, şimdi yedi ve sekizinci sıralara geldim. Buraları arttırma eksiltme yapmadan öreceğim. on üç tane sık iğnem var şu anda elimde. beş, altı. Evet, diğer sıraya geldim. Yine söylediğim gibi yapmıyorum arttırma eksiltme. Düz olarak örüyorum. Evet, diğer sıraya geldim. Şimdi burada e, altı sık iğne yapıyorum. Ve yedinciye yine üç tane batıyorum aynı sık iğne içine. Ve tekrar altı sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi zincirimi çektim. Diğer sırada farklı bir şey yapacağız. Şimdi burada ilk sırayı arttırıyorum. İlk sıraya çift battım. Sonra on üç tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane ördükten sonra burada bir tane sık iğnem kaldı. Ona da çift batıyorum. bir, iki tane sadece. Sonra zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Şimdi toplamda on yedi sık iğnem var. Bunu hiçbir şey yapmadan örüyorum tekrar. Arttırma eksiltme yok. on yedi tane. Diğer sırama geldim. Şimdi burada ilk sırada arttırma yapıyorum. Yani ilk sıraya çift batıyorum. Sonra yedi tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi ortaya geldim. Burada aynı sık iğne içine üç kez batıyorum. iki, üç. Evet. Şimdi tekrar yedi sık iğne. Arttırma eksiltme yok. üç, dört, beş, altı, yedi ve sonuncuya çift batıyorum. Evet, diğer sıramda yine ilk sık iğneye arttırma yapıyorum. Çift battım. Sonra on dokuz sık iğne düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bakın bir tane örülmeyen kaldı. Ona da çift batıyoruz. bir, iki. Aynı sık iğnenin içine iki tane battım. Bir zincir çektim, yine yukarı geçtim. Burada değişik olarak tekli trabzan yapacağız. Bu ilk sık iğneye iki tane tekli trabzan yapacağız. Onu da kısaca göstereyim. Bir kere doluyoruz tığımızı ve batıp tek seferde çekiyoruz. Tekrar doladım. Aynı yere bakın. Yine tekli bir trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi burada bir arttırma yapmış oldum. Şimdi sıra sonuna kadar düz öreceğiz. yirmi bir sık iğne. Sonra sıra sonunda tekrar aynı işlemi yapacağız. Evet, sıranın sonuna geldim. Burada tekrar tekli trabzan yapıyorum. Son sık iğnenin içine ve bir kere daha yapıyorum. Arttırmış oluyorum. Evet, tekrar bir zincir çektim. Döndüm. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Tekli trabzan arttırma yapıyoruz ilk sırada. Ve bu defa yirmi üç sık iğne yapıyoruz.
yirmi üç. Evet, sonuncu kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi oraya tekrar tekli trabzan yapıyorum. iki tane. Evet, böyle bir şekil aldı. Şimdi zincir çekip döndüm. Şimdi on üç sık iğne yapıyoruz. Arttırma eksiltme yapmıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, on üç tane yaptım. Şimdi orta noktaya geldik. Burada e, bu sık iğnenin içine üç kere sık iğne yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar on üç sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Diğer sıraya geçtim. Şimdi e, bu sıradan itibaren dört sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. Yani şu anda bizim yirmi dokuz sık iğnemiz var. yirmi dokuz sık iğne olarak dört sıra boyunca örüyoruz. Evet, dört sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. Zincirimi çektim. Şimdi azaltmaya başlayacağız. Bir sık iğne yaptım ilk sıraya. Şimdi ikincide azaltma yapıyorum. Bunda böyle geri dönerek ördüğümüz için böyle görünüyor örgümüz. Normal biz oyuncak örerken mesela ön lobdan, yani bu ön sık iğnenin ya da zincirin diyeyim, şöyle ön tarafından alıp eksiltme yapıyorduk. Ama bunda çift taraflı eksiltme yapacağımız için, yani iki taraftan da görünecek yaptığımız eksiltmeler. O yüzden tam geçiriyorum böyle sık iğneden. Aldım. Bakın azaltmayı bu şekilde yapacağım. Diğerini de geçirdim. Çektim. Bu şekilde şeyi. Sonra ipi. <laughs> Sonra hepsini birden böyle geçiriyorum. Böyle burayı azaltmış oldum. Şimdi dokuz sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi azaltmayı tekrar göstereceğim çünkü anlatamadım gibi hissettim diğerinde. Ee, şimdi geçiriyorum sık iğnenin içinden tığımı, ipi çektim. Ama kapatmıyorum sık iğnemi. Sonra diğerinden de tığımı geçirdim, ipimi çektim ve hepsini beraber aldım. Şimdi eksiltmiş oldum. Ee, bir eksiltme yaptık. Bir sık iğne örüyorum. Sonra tekrar bir eksiltme daha yapacağım. Evet ve dokuz sık iğne daha örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, şimdi bir eksiltme daha yapıyorum. Aynı şekilde. Bütün eksiltmelerimiz aynı şekilde artık ve bir sık iğnemiz kaldı sonda. Onu da yapıyorum ve bu sırayı bitiriyoruz. Şimdi bir zincir çekip diğer sıraya geçeceğim. Evet, diğer sırayı arttırma eksiltme yapmadan yirmi beş sık iğnemiz olacak. yirmi beş sık iğneyi örüyorum düz olarak. Evet, bir zincir çekip diğer sıraya geçtik. Ee, şimdi burada bir sık iğne yapıyoruz. Sonra bir azaltma ve on dokuz sık iğne yapıyoruz. Bir azaltma yapıyoruz tekrar ve bir sık iğne daha yapıp bu sırayı da bitiriyoruz. Diğer sıraya geçtim. Yine bir sık iğne, bir azaltma. Bu defa on yedi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi bir azaltma daha yapıyoruz. Ve bir sık iğne yapıp bu sırayı da bitiriyoruz. Şimdi şeyi gösterecektim. Kaçıncı sırada olduğumuzu teyit etmek için hem beraber sayalım. Şimdi önce zincir çektiğimiz sıra şu ilk sıra. Burayı bir olarak sayıyorum. Çünkü yazarken öyle not almışım karışıklık olmasın diye. Burayı bir, iki, ikinci yaptığımız sık iğne, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şimdi yirmi dördüncü sırayı yapmışız en son. yirmi beşinci sıradan devam edeceğiz. Siz de sayıp kontrol ederseniz bir yanlışlık olmaz. yirmi beşinci sıradayız. Şimdi dokuz sık iğne örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada bir azaltma yapacağım. Azalttım. Şimdi on sık iğnem kaldı. Onu da örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi burada şu yüzgeci yapacağız. Onun için önce yedi sık iğne düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğnemi yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı sık iğne üzerine kuracağım yüzgecimi. O yüzden şöyle katlıyorum ikisini ve karşılıklı örüyorum birleştirerek. bir, iki, üç sık iğne. Evet, üç sık iğne yaptım, karşılıklı ördüm. Şimdi bu ipi geri döndürmek için bir ilmek kaydırma yapacağım. İki tane şuradan. İkinciye batıp şöyle ilmeğimi kaydırıyorum. Birçoğunuz biliyorsunuzdur eminim. Ee, horozların da ben <laughs> video çekerken öteceği tutuyor. Ee, dışarıdan komşunun horozları ötüyor. Ee, lütfen aldırış etmeyiniz diyeyim. <laughs> Şimdi birleştirdim yüzgeçleri ve kalan yedi sık iğneyi örmeye devam ediyorum. Burada galiba bir, evet şöyle görünüyor bol kaldığı için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan sık iğnelerimi de ördüm. Evet, bu şekilde oldu gördüğünüz gibi üst yüzgecimiz. Şimdi bu sırada e, burada zaten on dört sık iğnemiz kaldı. Arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz burayı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Evet, bir sık iğne, bir zincir daha çektim. Sık iğne diyorum. Şöyle bakalım olmuş mu? Evet, böyle bu şekilde olacak. Geri döndüm. Şimdi bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma yapacağım burada. üç sık iğne. bir, iki, üç. Bir azaltma. üç sık iğne. bir, iki, üç. Tekrar azaltma. Ve son olarak bir sık iğne. Şimdi buradan sonrası çok kolay aslında ama sayılar çok tekrar ettiği için biraz karışık gibi gelebilir. O yüzden iyi takip etmek lazım videoyu. Şimdi bir sık iğne yapıyorum tekrar bu sırada. Bir azaltma yapıyorum. beş sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bir azaltıyorum. Azaltamıyorum. <laughs> Şimdi azalttım. Ve bir sık iğne. Diğer sıraya geçtim. Şimdi burada dokuz sık iğnemiz kaldı. Burayı düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Evet, diğer sıraya geçtim. Bir sık iğnemi yaptım. Bir tane azaltıyorum. bir, iki, üç sık iğne yapıyorum. Azaltıyorum. Ve bir sık iğne daha. Diğer sıraya geçiyorum. Bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma ve tekrar bir sık iğne. Şimdi artık azaltmalarımız bitti. Arttırmaya geçeceğiz. Çünkü şu kuyruğu yapacağız. Arttırmaya başlıyoruz. Bir arttırdım ilk sık iğnemi. Sonra üç sık iğne örüyorum. bir, iki, üç ve arttırıyorum. Bir zincirimi çektim. Bir arttırıyorum. beş sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş ve bir arttırıyorum. Diğer sırada tekrar arttırarak başlıyorum. yedi sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve arttırıyorum. Tekrar zincirimi çektim ve diğer sıraya başladım arttırarak. Bir arttırma, dokuz sık iğne, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bir arttırma daha yapıyorum. Şimdi diğer sırada bir tane tekli trabzan yapacağım. İlk sık iğneye göstermiştim tekli trabzanın nasıl yapıldığını. Dolayıp tek seferde çekiyoruz. Sonra on bir sık iğne yapıyorum araya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ve sonuncuya tekrar bir tekli trabzan yapıyorum.
Evet, şimdi bu sırada iki zincir çekiyoruz. Ben bir tane çekmiştim. İkinciyi de çektim. Burada ikili trabzan yapacağız. Yani yine doluyoruz tekli trabzan yaptığımız gibi. Çekiyoruz ve iki seferde alıyoruz. Bir, bir kere daha yapacağım aynısından. İki. Şimdi iki tane de tekli trabzan yapacağım. İki sık iğnenin içine. Aynı yere batmıyorum. Bir, yandakine bir tane daha. İki. Şimdi araya beş tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine iki tane ikili trabzan, tekli trabzan, pardon, tek seferde çekiyorum. Son iki sık iğneye de ikili trabzan yapıyorum. Evet, kuyruk şeklini vermek için böyle yapıyoruz. Evet. Şimdi son sıraya geldik. Bu son sıramız. Yine iki zincir çektim, döndüm. Bir tane ikili trabzan yapıyorum ilk sık iğneye. Sonra dört tane tekli trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Araya üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Yine dört tane tekli trabzan. bir, iki, üç, dört. Son ilmeğin içine yine ikili trabzan yapıyorum. <laughs> Yapamadım. Şimdi yapıyorum. Evet, bitirdim. Gördüğünüz gibi bu balinamızın üst kısmı oldu. Şimdi keseceğim ipimi ve devam edeceğiz alt kısmıyla.